Kayseri'den Barcelona'ya uzanan bir hikaye. Seyit Cem Ünsal, İspanyol devi Barcelona'da forma giyen ilk Türk futbolcu. Profesyonel futbol hayatına Kayserispor'da başladı. Türkiye'den Güney Kore'nin Seul takımına gitti. Kore'de yalnızlıktan bunalan Seyit'e Barcelona yolu nasıl gözüktü? Gelin bizzat onun ifadeleriyle anlatalım. Menajerim Van Gaal'le temas kurmuş ve birkaç maçtan kasetleri izletmiş. Hoca da kasetleri izledikten sonra beni İspanya'ya davet etti ve izlemek istediğini söyledi. Van Gaal, Seyit Cem'i çok beğendiğini söylemesine rağmen transfer gerçekleşmez. Çünkü Seul kulübü çok yüksek bir bonservis bedeli talep eder. Seyit Cem bu duruma çok üzülmüştü. Van Gaal beni yanına çağırdı, seni çok istiyoruz ama bonservis bedelin çok yüksek. Maalesef seni transfer edemeyeceğiz ama bence kesinlikle Avrupa'da bir takımda oyna. Türkiye'ye dönme dedi. Dünyam başıma yıkılmıştı. yedi milyon dolar istemişler. Bilsem müdahale ederdim. Daha sonra beni Trabzonspor'a bir buçuk milyon dolara sattılar dedi. Seyit Cem Ünsal etkileyici bir performans sergilemesine rağmen Barcelona'ya katılamamıştı. Bonservis bedeli kaderiyle oynamasaydı adını Rivaldo, Figo, Luis Enrique, Guardiola, Nadal gibi isimlerin olduğu kadroya yazdıracak on dört numaralı formayla Nou Camp'a çıkacaktı.